Yalnız gülüşü Kemal Sunal'ınkine benziyor. Çok tatlı ya.
Evet. <laughs>
<laughs> Bugünkü yarışmacımız sensin. Para ödülü mü, büyük kutu bomba mı almak istiyorsun?
Ben bombacıyım ya.
30 saniyede 3 tane yerim, ödülü alırım diyorsun.
Öyle abi.
Sence yapabilir mi? Nereden geliyorsun?
Ben Diyarbakır'dan gelmişim abi.
Diyarbakır'dan gelmişsen. Hoş gelmişsin.
Bence iddiayı 20 saniye indirelim.
<laughs> O kadar.
O kadar.
Sizce yarışmayı kazanır mı abiniz? Evet, 3 tane klasik bomba.
Sen bana bak hacı abi.
Gelin siz de dahil olun o zaman. Evet, bugünkü kurbanımız şanslımız sensin. <laughs> Bu kadar kişi senin için gelmiş. Seni
Bu bombayı hazırla bence.
kazanacağım kesin diyorsun.
Hedefim 25 saniye falan.
25 saniye, güzel.
Aynen.
Sence kaç saniyede yapar?
Abi bence bu 22 saniye yapar.
22,5 saniyede. O buçuk nereden geldi ya? Yaklaşık bir haftadır geliyor burada antrenman yapıyor zalimin oğlu. Hazır mısın Serhat? 3, 2, 1, başla. Yuttuktan sonra diğerine geç. Olmadı mı? Genelde